Abi. Hep birlikte yok mu? Kalk Cengiz. Orta kalkar 2 dakika.
Dur oğlum, telefon düşer bak.
Bir şey olmaz la.
Ha.
Gelsin, gelsin orada. Çekiyor mu lan? Bak. Arabanı çek.
Bir.
Ben Mehmet gördüm.
Öf.
Hadi Kemal, sıra sende. Atlıyor. Tamam, ben Kemal de. Nurettin'in oğlu geliyor.
Sıradaki.
Of.
Oğlum bak
Hadi adam çekiyor.
Bana dedi ama. Valla.
Of. <laughs> La o kayaya çarpıyordu la. Abi yok yok lütfen.
Hadi atla diye.
Mehmet takla.
Adını söyle. Adını söyle. Adını söyle. Ben mal olayım.
Sıra sende Boz abi.
Cengiz abi, sıra sende Cengiz.
Cengiz hadi.
Cengiz gel Cengiz. Hadi sen yap.
Bak sonsun ha.
Bu Cengiz o.